Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Güzelce bunlara bir bakalım. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz hep beraber. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Onun gözünde siz nasıl birisisiniz? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Tamamen aklınızdaki kişiye odaklanabilirsiniz siz de. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Güzelce bakalım. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Evet, Kipper destemden de şöyle güzelce bir bakmak istiyorum. Kipper destemizden de seçelim. Aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Onun gözünde siz nasıl birisisiniz? Beğeniyor mu? Etkileniyor mu? Karakterinizle alakalı, fiziksel özelliklerinizle alakalı onun gözünde nasıl birisisiniz? Aklınızdaki kişinin gözünde nasıl birisisiniz? Sizi nasıl birisi olarak görüyor ve tanımlıyor aslında bu insan? Bu çok gelmek istedi, alacağım o yüzden. Bazen kartlar kendisine atıyor mesaj iletilmesi için.
Evet. Destelerimi hazırladım sizin için. Şöyle yapalım. Birinci deste, ikinci deste, bu şekilde odaklanabilirsiniz ya da sizin için seçtiğim objeler var. Deniz kabukları var burada. Bunlara da odaklanabilirsiniz. İki farklı deniz kabuğu var. Şöyle koyayım. Bu şekilde de odaklanıp seçebilirsiniz. Dileyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler, izleyebilirler. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Destesini seçemeyenler objeleri göster- gösterdiğimde orayı durdurup seçebilirler. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler, birinci deniz kabuğu destemizi seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl birisisiniz? Sizi nasıl birisi olarak görüyor bu insan? Kararsızlık, altıncı çakra, düşünen adam, kaygı, eylem. Paranoya birisi olarak görüyor. Öncelikle bu şekilde başlamak istemezdim ama çok fazlasıyla kendi kafasında kuran, kendi kafasında evhamlar yaratan, iki farklı olasılığı düşünüp ama iyi değil kötüyü alan ve o olasılık dahilinde harekete geçen. Diyelim ki siz bu insanın onu aldattığını, sizi aldattığını düşünüyorsunuz ve hemen hesap soruyorsunuz. Benim hislerim yanılmaz, işte ben rüyamda gördüm ya da nasıl diyebilirim? Yani hiç akıllıca davranmayan birisi olarak, sadece duygularıyla hareket eden ve çok fazlasıyla yanılan birisi olarak e, sizi tanımış olabilir. Yani böyle çok kaygılı, pireyi deve yapan, endişeli ve aslında karşı tarafın size verdiği değeri görmeyen ve aslında kendisini sürekli değersizleştiren, değersiz hisseden birisi olarak onun gözünde yer aldığınız enerjiler geliyor. Altıncı hissi çok kuvvetli birisi olarak evet, sizi tanımış olabilir. Mesela rüyalarınız çıkıyor olabilir. Aynı zamanda hisleriniz çok kuvvetli birisi olarak tanıyor olabilir. Ama bazı noktalarda diyor ki sınırını aşıyor ya da dozajını aşıyor ve çok fazla kafasında kuruyor ve kurduğu şeye inanıp o şekilde hareket ediyor ve kendisi mahcup oluyor diyor. Yani burada sizin çok fazlasıyla paranoyalık, paranoyaklık çalıştırdığınızı ve bu sebeple de aslında neyi tercih edebileceğinizi bilmediğinizi, aslında duygusal konularda akıllıca kararlar veremediğinizi söylüyor burada size. Aslında bu şekilde tanımlıyor ya da anlatıyor. Bu şekilde onun gözünde yer alıyorsunuz ve yoğun olarak kaygılı, rahat değil, relax değil, sürekli dertli, sürekli evhamlı, sürekli tedirgin, bir problem mi çıkacak ya da beni aldattı mı, arkamdan iş mi çeviriyor, birazcık güven sorunları olabilen birisi olarak da onun gözünde yer alıyor olabilirsiniz ve Ona çok değer verdiğinizi, hayatındaki erkeğe ya da kadına kendinize göre alın lütfen bunu. Hayatınızdaki erkeğe ya da kadına kendinizden daha çok değer verdiğinizi ve kendinizi geri planda bıraktığınızı görüyor. Yani diyor ki hayatına aldığı insanları çok değerli kılıyor. Sevdiği zaman tam seviyor ve kendinden de ödün veriyor diye sizi tanımlıyor açıkçası. Devam edelim. Birazcık keyifsiz, hayattan keyif almayı pek fazlasıyla sevmeyen birisi olarak görüyor olabilir sizi. Tılsıması, dünya ama güzel ve çekici, kılıçası, kılıç kahyası, tartışmaktan asla çekinmeyen, tılsım şövalyesi, tılsım altılısı, e, değnek dörtlüsü, kupası ve keşiş. Çok iyi bir araştırmacı, karda yürüyüp izini belli etmeyen ve iyi bir stalker olarak aslında sizi biliyor. Araştırmak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz her şeyi allem edip kallem edip sanki öğrenebiliyormuşsunuz gibi sizin hiçbir şey saklanamayacağının farkında. Çok güvenilir e, ve aynı zamanda e, eli bol, yani çok fazlasıyla insanlara hediyeleşmeyi seven, işte çocuklara hediye almayı seven, işte belki sosyal hizmetlerle alakalı huzur evlerini ziyaret eden, çocuklarla ilgilenen, sokak hayvanlarıyla ilgilenen, fazlasıyla yardımsever birisi olarak görüyor. Giyim tarzınızın kendinize has ve özgü olduğunu ve sizi çok orijinal buluyor olabilir. Çok fazlasıyla duruşunuz, takılarınız, taktığınız takılar çok dikkat çekici buluyor olabilir. Giyim tarzınızı çok fazlasıyla beğendiğini görebiliyorum. Ama burada sadece diyor ki sivri bir dili var, eleştirel bir dili var. Ağzında ne var, aklında ne varsa, kalbinde ne varsa dilinde de o var. Dobra bir insan. Asla çıkarcı bir karakter olarak tanımlamıyor ama hayatı sürekli savaşma yeri, savaşma meydanı olarak gören birisi olarak sizden bahsediyor bu insan. Yani sürekli çatışıyoruz. Sürekli mücadelemiz var. Yani bir rahat olmuyor, bir böyle hayatın keyfini çıkarmıyor. Sürekli bir telaş içerisinde, evhamlı. Yani yanında rahat, yanınızda çok rahat olamamış olabilir. Çünkü sürekli mesela birilerinin yardımına koşmak için de mesela birisi sizi arıyor diyelim ki aklınızdaki kişinin yanında ya da mesaj atıyor. Hemen onu araştırıyorsunuz, ona yardım etmeye çalışıyorsunuz. İşte elinizden ne geliyorsa bunu yapıyorsunuz. Tamam yap da diyor, bu kadar evhamlanma, bu kadar şeye girme, strese girme. Çok stresli buluyor sizi. Ve çok güvenilir, aşırı derecede sadakat duygusu çok yüksek olan birisi olarak görmüş sizi ve kalben aşk yaşanabilecek birisi olarak görüyor. Çünkü kalbi çok temiz diyor. Yüreği, kalbi çok saf ve çok temiz. Evet eleştiriyor ama insanlar sorumluluklarını yerine getirmiyor diye ya da kendisi yeteri kadar e, koşuşturuyor ve kendisi kadar insanlar mücadele vermediğinde onları eleştiriyor. Kendisi yapıyor, okuyor, işte geziyor, yiyor ya da nasıl diyebilirim ya, bunu nasıl tanımlayabilirim? Yani siz üstünüze düşen görevi yerine getiriyorsunuz ama karşı taraf yerine getiremediği zaman işte o zaman kıyamet kopar diyor.
Hak, hukuk, adalet bunlarla ilgili çok fazlasıyla hakkaniyetli bir yapınız var ve sizin sınır çizginiz. Ee, yani mesela e, siz üstünüze düşeni yaparken bir başkası yapmadığı zaman onu çok yerden yere vuruyor diyor. Yani çok eleştirel bir tavrınızın olduğunu da ortaya koyuyor. Ama eli açık, aynı zamanda iyi kazançlar sağlayabilen, dış görünüşüne önem gösteren, estetiksel bir dış görünüşü olan, e, yani böyle belki estetik yaptırmadınız ama estetik yaptırmış kadar güzel olabilirsiniz. Sizi bir film yıldızına ya da böyle bir dizideki bir oyuncuya benzetiyor da olabilir. Çok fazlasıyla hayranlık duyduğu, çekici bulduğu, etkileyici bulduğu bir yönünüz var. Konuşması, hitabet gücü çok kuvvetli olabilen birisi olarak sizi değerlendiriyor. Ama böyle bir şey yanınız var, araştırmacı yanınız var. Yani mesela aklınıza bir şey düşüyor ya, soru işareti. O soru işareti bulana kadar ki e, öğrenmeniz gereken ama pat diye soramayacağınız bir durum sizin içinizi kemireceği için bu durumu hemen araştırıyor ve buluyor diyoruz. Çok iyi bir stalker. Verdiği sözü onurlandıran, dakik, gideceği yere zamanında yetişen ama biraz ağırkanlı. Yani çok hiperaktif diyemem. Aslında hem hiperaktifsiniz onun gözünde hem de ağırkanlı geliyorsunuz. Hazırlanmanız vesaire belki birazcık ağır sürüyor olabilir. Ee, yani çok fazlasıyla bir yere giderken hazırlanmanız uzun sürüyor olabilir ama ne olursa olsun yine de yetişmeniz gereken yere yetişebildiğinizi e, görebiliyor. Çünkü sorumluluk sahibi diyor. Çok fazla katı kuralları olan birisi olabilirsiniz ve bir şeye küstüğü zaman asla ama asla onu memnun edemezsiniz. O yüzden sizin küsmemeniz gerekiyor. Sizi kimsenin küstürmemesi gerektiğini aslında burada anlatıyor. Sizi nasıl birisi olarak görüyor diye tanımladığımda. Hem genç hem yaşlı. Yani olgun bir insan var içinizde. Tecrübeleriniz ve deneyimleriniz çok büyük olabilir. E, o yüzden de böyle insanlara güven vermeniz gerektiğini ve aslında doğrucu Davut demek istiyorum burada. Yani e, her şeyin en iyisini layıkıyla yapmaya çalışan titiz, sorumluluk sahibi ve bir takım takıntıları olan birisi olarak da sizi tanıyor olabilir. Bu kişi onun gözünde bu şekilde yer alıyor olabilirsiniz. Gerçek kadın, gerçek adam olabileceğinizi onun için ya da bir insan hayatında yerinizde gerçeklik olarak kendinizi ortaya koyduğunuzu, yani renk değiştirmediğiniz, bu kalemun gibi ona buna farklı renk değiştirmediğiniz birisi olarak kendini ortaya koyan ve bu sebeple de ilişki içerisinde doğru kadın ya da doğru adam olabileceğiniz gibi sizi tanıyor. Değişimli, değişimlere ayak uyduran ve sürekli değişen, mesela evet belki nostaljik şeyleri seviyor olabilirsiniz ama e, sürekli mobilyalarını yenilemek isteyen, sürekli kıyafetlerini yenilemek isteyen, yeni bir şey olduğunda ona ayak uyduran, mesela challenge'lar vesaire de oluyor ya, ya da nasıl diyebilirim?
Yeniliklerle alakalı nasıl diyebilirim? Uygulamalar vesaire değişiyor, aplikasyonlar değişiyor. Yani ortama ayak uydurabilen birisi olarak, uyumsuz birisi değil. Uyumu çok seven ve aynı zamanda değişimi kucaklayan, değişime önyargıyla yaklaşmayan birisi olarak görüyor. Tam evlenilecek kadın ya da erkek olarak görüyor. Çok iyi flörtleşebilecek birisi olarak da sizi görüyor olabilir ve e, mesajlaşmaktan hoşlanmayan, neyse derdiniz, genellikle insanlarla yüz yüze görüşmeyi seven ya da uzak ilişki kurmayı pek sevmeyen, İlla göreceksiniz, illa karşılıklı buluşacaksınız, İlla böyle bir yüz göz teması olması lazım sizin için. Belki temas bağımlısı olarak da görüyor olabilir sizi. İlla belki karşınızdaki insana dokunmanız gerekiyor da olabilir. Mesajlaşmayı çok sevmeyen, genellikle ya telefonla arayan ya ses kaydı atan ya da görüntülü konuşmak isteyen, yüz yüze buluşmak isteyen ve görüşmeleri, buluşmaları yani date'leriniz çok güzel geçiyor olabilir, verimli geçiyor olabilir. Mesela sizinle birisi buluşsa asla sıkılmaz. Çok da keyif alır. Ve aynı zamanda böyle hani sanki şöyle de bir ilişkiyi böyle flörtle başlayan ama sonrasında anlamlandıramadığınız bir şekilde ciddi bir birlikteliğe doğru o ilişkiyi sürdürebilen. Çünkü e, hani yuvayı dişi kuş yapar derler ya, üretkenliğinizin ve çabanızın farkında ve e, böyle flörtleşmeyi, daldan dala konmayı sevmeyen, sevdiği zaman tam seven ve hayatında bir kişi olsun isteyen ve onunla hayatını sürdürmek isteyen, flörtöz değil de daha böyle evlenilesi birisi olarak sizi tanımlıyor aslında aklınızdaki kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor diye sorduğumda. Yine olgun, aşırı derecede olgun ve insanlara bu olgunluğunu, tecrübelerini paylaşan ve hani çok kapanık, işte ben yapayım da bir başkası yapamasın gibi değil. Herkese de aslında tecrübelerinden e, bahseden e, ve sürekli anlayışlı ve hayata hazır, her mücadeleye hazır. E, güneş gibi doğan insanlara güneş gibi içine ısıtan ama herkese güneş değilsiniz. Yeri geldiğinde ay da oluyorsunuz, yeri geldiğinde güneş de oluyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Kimisine çok açık ve net ama kimisine de belirsiz bırakıyorsunuz. Bilerek ama bunu yapıyorsunuz sanki. Hani beni araştırsın, beni bulsun, beni merak etsin, ne istediğimi anlasın, azıcık beyin kaslarını çalıştırsın diyen birisi gibi aslında karakteriniz var. Aslında adamına göre muamele yapan birisi olarak da görüyor sizi. Kim ne hak ediyorsa o şekilde davranan. İçerisinde çığlıklar var bence. Çünkü sorunlarını ve problemlerini herkese anlatabilen birisi değil. Onu duymanız lazım diyor. Onun yüreğindeki sesi duymanız lazım. Kırılgan ve naif bir tavrı da var. Aslında dışarıdan bakıldığında çok sert ve her şeyle baş edebilecek kadar güçlü. Ama yüreğinde kırgınlıklarını kendi halletmeye çalışan ve yüreği okunduğu takdirde aslında sizin neye kırıldığınız, neye üzüldüğünüzü anlayabilirler. Sizin ağzınızdan dökülen cümlelerle değil sanki. Öyle tanımlıyor çünkü.
Ve insanlara her daim yol gösteren, yardım eden, insanlar ne yaparsa yapsın size yine de böyle çok kinci davranan değil, yine de en kötü günlerinde yanında olabilen ve onlar onlara yardım edebilen ve yardım edilmesi için de hani güvenerek aranılabilecek insan olarak da sizi tanımlıyor diyebilirim. Nasıl görüyor dediğimde. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçebiliriz. Dilerseniz şöyle toplayalım. İkinci destemize geçelim. Allah. Bakalım ikinci destede neler gelecek. Ay şimdi geleceğim sırtım. Kapılar, camlar açık olunca cereyan yapıyor ve sırtıma sanırım soğuk alıyorum şu an. O yüzden üstüme bir şey almam gerekti. Merhabalar ikinci desteği seçenler, ikinci deniz kabuğu destemizi seçenler, tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl birisisiniz? Güzelce bunları bir yorumlayalım sizler için de. Strateji <laughs> çok güzel gelmedi mi? Altın tutan kadın bu. Kesinlikle ve kesinlikle sizi kendine hep üstün görmüş ve mantıkçıl görmüş bu insan. Çok mantıkçıl görmüş hem de düşünen kadın. Yani karakter olarak uyum uymadığınızı ve o hep duygusal gelmiş olabilir. Çok fazlasıyla duygusal hareket etmiş olabilir. Şimdi duygusal diyorum ama hem romantik olabilir hem de sorumsuz ve tembel olabilir. Çünkü bazen gerçekten özellikle su grubu erkekleri, hepsini genellemeyeyim ama balık burcu daha çok. Akrep yine üstüne düşeni yapabiliyor ama balık burcu erkeğinde e, şimdi genelleme yapmak istemiyorum ama bu yüzden de beni lütfen <laughs> şey yapmayın, e, kızmayın. Aklını çok kullanabilen bir burç değil. Kullansa bile Neptün etkisinden midir nedir göremiyorlar bazı şeyleri. İnsanı bazen çileden çıkartabiliyorlar. Ee, ve yani çok duygusal yaklaşayım derken bir de karşıdaki insan sürekli her şeyi yerine getiriyorsa, mesela e, partneriniz bir su grubu etkiliyse ve çok duygusal bir insansa size nazaran, e, Her şeyi sizin üstünüze yıkmış birisi olabilir ve her şeyi tıkırında ilerletiyorsunuz ama sizin ona neden kızdığınızı anlamıyor. Ve sizi çok mantıkçıl görüyor olabilir. Rahat değil ama çok başarılı. Aşırı derecede eğitim, kültürel, entelektüel, çok fazlasıyla araştıran, sorgulayan, yazan, üreten, yani çok üretken birisi olarak görüyor sizi aynı zamanda ve ilişki konularında çok acemi. Ee, sevmeyi belki bilemeyen, e, sevmeyi belki benimle öğrendi diyebilen, e, kalbi çok e, açık bir insan değil, kalbini sürekli kapatan ve hedefi ve kariyer odaklı, yani hedefi her zaman kariyer odaklı ve e, kimseye muhtaç olmamaya çalışan ve o yüzden de yüreğini kapatan, kendisini seven, kendisini kuşatan, donatan, koruyan e, birisi olarak görüyor ve çok planlı, programlı, stratejik yaklaşan ve aşk hayatında da aslında aşka yer vermeyip daha çok mantık ilişkisi sürdürmeye çalışan birisi olarak onun gözünde yer alıyor olabilirsiniz. Çünkü zamanda yaralanmışsınız sanki. Yani böyle hayat sizi bir takım ilişkilerinize zorlamış olabilir. En azından onun gözünde böyle düşünülüyor olabilirsiniz. Ee, ama kendisine zarar gelmemiş ve dimdik ayakta duran ve o yüzden de kimse beni üzemez e, mantalitesinde ilerleyen, felsefi olarak da aşka yüreğini açamayan, kolay kolay açamayan, zor elde edilebilecek bir kadın ya da erkek olarak sizi görüyor olabilir. Yani elde edilmesi zor bir insan olarak görüyor size. Ee, ilişki anlamında daha ilerleyeceği çok yol var. kırk fırın ekmek yemesi lazım diyor. Çünkü ilişkilere çok yabancı, aşka çok yabancı. Mesela e, aşkolog vardı, bilmiyorum biliyor musunuz? Bu ömrüm diyen kişi. E, hiçbir zamanda arkadaşına aşk konusuyla alakalı tavsiyeler veremeyen. E, ama parasal konular, eğitimsel konular, kariyer konularıyla alakalı çok iyi e, bilgilerle, donanımla insanlara yardım edebilecek bir potansiyelde sahip biri olarak da görüyor size. Devam edelim bakalım. Kılıç Şövalyesi, güç. Bir saniye ben geliyorum. Ya hayatınızda sürekli mücadele vermişsiniz ve zorluklar üzerinden geçmişsiniz sanki. Denge, değnek ikilisi, değnek beşlisi, kupa onlusu, değnek kahyası, değnek dokuzlusu, kader çarkı ve kule. Hayat gerçekten çok fazlasıyla zorlamış sizi. İkinci desteği seçenler. Aklınızdaki kişi bunun farkında ve sürekli yer değiştirmiş. Belki de evinden, yuvasından, ailesinden uzakta büyümüş ya da annesi babası ayrı birisi olarak da görüyor ya da düşünüyor olabilir. Yani çocukluğundan itibaren diyor ki sürekli zorluklar çekebilmiş birisi olarak görüyor sizi. Ee, ya da belki de aileniz yeteri kadar Yanınızda olamadı, onların da verdiği bir hayat mücadelesi var ya da bilmiyorum ama burada dilerim ki öyle değildir ama illaki olanlar da olabilir. Sonuçta hayat hepimiz için farklı akıyor. Ailesini kaybetmiş ve bu yüzden de aileye özlem duyan, aile konularına, yuva konularına özlem duyan ve e, bu yüzden hani sevgisiz değil, içinde büyük bir sevgi olan ama kimseye kalbini, yaralarını açamayan birisi olarak görüyor sizi. Duygularını hep içerisinde tutan, insanlarla uyumlu, e, sosyal medyasında da aslında kendisinden çok bahsetmeyen ama sevdiği, beğendiği şeyleri paylaşan, aslında şanslı gibi gözüken, dışarıdan bakıldığında ya ne kadar da şanslı bir kadın ya da ne kadar da şanslı bir adam dedirtebilecek bir hayat süren ama tırnaklarınızla kazıya kazıya gelmişsiniz bir yerlere. Kimsenin yardımı olmadan, özellikle ailesinden destek alamayan, yani belki ailenizle küssünüz, ailenizle kavgalısınız ya da dediğim gibi dilerim ki öyle değildir ama ailesini kaybetmiş ya da anne babası ayrı ya da çatışma içerisinde büyütülen bir çocuk olarak gördüğü için de insanlara karşı hani evet dik duruşunuz var ama kavgadan, gürültüden hiç hoşlanmayan, yüksek, yüksek sesli yerlerden korkan belki de birisi olarak sizi tanımış olabilir. Ee, Yani çok fazlasıyla kalabalık ortamlardan dışarıda tutan, kendisini çok fazlasıyla kalabalığı sevmeyen birisi olarak görüyor ve genellikle hayatını herkes öyle kolay kolay alabilen birisi olarak görmüyor sizi. Ve yaralı birisi olarak görüyor aynı zamanda. Yani yara yara almışsınız ama ve hayatınıza hani devam edebilmek için yıkılmadım, yıkılmayacağım, tırnaklarımla buraya kadar geldim ve kimse beni yıkamaz şeklinde bir güç sergilediğinizi, e, yılmayan, pes etmeyen, kolay kolay vazgeçmeyen, tuttuğunu koparan, istediğini alan, tez canlı, hayallerini gerçekleştirmek için belki mottoları olan, enerjilere inanan ve sürekli hani yedi yüz yetmiş yedi enerjiler bizimle, mucizeler bizimle, şükürler olsun paylaşımları olur ya. Onlar gibi belki de böyle paylaşımlar yapan, doğayı seven, hayatı seven ve böyle şey şıkır şıkır. Hani mesela ruhsuz birisi olarak görmüyor sizi. Etkileyici, tatlı diliyle her şeyi halledebilecek güce sahip, konuşması, ses tınısı ve ses karakterinizi de aslında beğenebilen birisi olabilir. Ya bir de böyle şey bir yönünüz var, iyileştirici ve şifacı bir yönünüz var sanki. Hani insanlar çok kötü zamanlarını yaşasa bile sanki onları ayağa kaldırabilen bir yaşam koçu kadar sizi güçlü görüyor. İnsanlara motive verebilen ama duygusal anlamda duygularını kendi içerisinde yaşayan ve duygularla nasıl baş edilebilir bilmeyen birisi olarak görüyor. Belki de duygularınızı acı çeke çeke yok sayan birisi olarak da görüyor olabilir sizi. Hepiniz için değil ama birçoğunuz için bu şekilde geliyor diyebilirim.
Ya burada böyle bir hayatın sizden aldığı bir zaman var sanki. Zaman yani daha çok çocukluk dönemlerinizle alakalı olabilir. Hani büyüdükçe belki de çocuklukla ilgili e, travmalarınız ortaya çıkmış olabilir belki. Onun gözünde çünkü bir kayıp zamanınız var ya da sizden çalındığını düşündüğünüz bir kayıp zaman. Yani pişmanlıklara ve keşkelere asla hayatında yer vermemek için mücadele edebilen birisi olarak görüyor aynı zamanda. Önemli bir insan ve bilmiyorum sizi dedeniz mi büyüttü ya da böyle bir büyük anne, hani babaanne ya da anneanneniz mi büyüttü? Yani burada daha çok olgun erkeklerden hoşlanan, bilgili erkeklerden hoşlanan ve hayatının bir baba figürü arayan birisi olarak da görüyor. Yani o olgun bir insan istiyor, babası gibi ya da dedesi gibi. Yani koruyup kollanmak isteyebilen bir insan. Evet, ayakları üstüne yapıp sapasağlam duruyor, güçlü bir yönü var ama ruhunun buna ihtiyacı var. Sinyallerini bu şekilde veriyor diyor aslında sizin için. Önemli bir şahıs ya da önemli bir kişinin çocuğu ya da böyle işte asker, polis, bunlara karşı çok duyarlı olabilecek birisi de olabilirsiniz aynı zamanda. Ama hayatı boyunca hep mücadele veren, zorluklar dahilinde mücadele veren bir yapınız da var. Ama olgun erkeklerden hoşlandığınızı ve hayatınıza olgun insanları çekmek istediğinizi, yani öyle bir partner istediğinizi görmüş olabilir sizde. Ve akıl kurcalayan, etkileyici, insanların ak- akıllarında kalabilecek ve kolay tanınabilecek, kolay hatırlanabilecek, unutulmaz, insanların hayatında unutulmaz bir etki yaratabilecek birisi olarak da görüyor olabilir sizi. Yine geliyorum ben. Gezmeyi seven, hayatına kendi yön vermeyi seven, başkalarının yönlendirilmesi dahilinde hayatını yaşamayı pek sevmeyen, değişken bir ruh haline sahip birisi olarak görüyorum. Mesela şey gibisiniz, yağmurdan, yani yağmurlu bir gün düşünün ve yağmurlu günden sonra açan güneşler olur. Sizde de öyle, çok fazla ağlak, çok fazlasıyla sızlanan, çok fazlasıyla gözyaşı döken, ahlanıp vahlanan değil. Ağlayan ağlayan ama sonra kahkahalarıyla kendini ayağa kaldırabilen bir güce sahip birisi olarak görüyor. Anılara çok sahip duyan, sahip çıkan, anılarını koruyan, fotoğraf çekilmeyi seven, fotoğrafları asla atmayan ya da çocukluk kıyafetlerini hala daha saklayan, çocukluk oyuncağını saklayan, nostaljik şeyleri seven, anıları seven birisi olarak da gör-, görüyor olabilir. Tam bir anaç, tam bir şefkatli, merhametli, e, ve doğurgan, üretken, çok üretken birisi olarak geliyor ve hep sizi kendinden daha üstün görmüş, onu da söylemeliyim. Ve şaşalı bir hayatı olan, Gerçekten şaşalı bir hayatınız olabilir ama bunları da hani böyle bir miras yoluyla elde etmediniz. Kendi çabalarınızla, tırnaklarınızla çabaladı ve karşılığını aldı. Ve bu hayatı kendi kurdu. Yani e, her şeyi kendi yaptı. Güçlü, güçlü ve çok fazlasıyla güvenilir. İnsanların hayatına da güven verebilen ve insanların hayatına girdiğinizde onları bulutların üstüne çıkarabilecek kadar mutlu ettiğiniz. Ee, yani çok fazlasıyla sizinle zaman geçirildiğinde insanların çok mutlu olduğu, terapist gibi bir yönünüz de olabilir. Çok motive ediyorsunuz çünkü insanları. Ve böyle bir anaç ruhlu, herkesi böyle annelik yapmaya çalışan birisi olarak da görüyor olabilir. Yani anneliği de size çok yakıştırıyor olabilir bu arada ve çok zarif, e, kibar, e, böyle çok hmm, çirkef değilsiniz yani onun gözünde böyle kibar, naif, karakteri olan, omurgası olan birisi olarak da görüyor diyebilirim. Evet, umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. E, randevu da oluşturabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.